Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Bu hafta stüdyomuzda bir avukatı ağırlıyoruz. Görkem Gökçe'yi. Görkem Gökçe'yi neden ağırlıyoruz? Uzay hukukunu konuşacağız. Uzay hukuku kitabıyla birlikte stüdyomuzda. Görkem hoş geldin.
Hoş bulduk Sayın Şimşek. Teşekkür ederim. İkinciye misafir oluyorum. İkinciye ağırlanıyorum.
Tabii ilkinde normal havacılığı konuşmuştuk ama sen çıtayı biraz yukarıya <laughs> çekmişsin.
Evet. İşte bir evet.
Uzay hukuku
Bir şöyle bir 50 kilometre bir daha şeye yükseldik yukarı doğru.
yok.
<laughs>
Bayağı yukarı çekmişsin. Bu uzay çalışmalarıyla ilgili, uzaydaki kirlilik, uzay araçları, uzay çalışmaları, uzaydaki sebep olacak sorunlar, bunlarla ilgili mi bu hukuk denince bunu mu anlamamız lazım? Bir önce bir uzay hukukunun bir tanımını yap.
Ya, doğru. Şöyle başlayabiliriz. Yani şu aşamada ortalama bizler gibi vatandaşı ne kadar ilgilendiriyor derseniz doğrudan temasımız aslında şöyle. Bir adım geri müsaade ederseniz Güntay Bey alayım. Telekom aslında çağdaş telekom uygulaması, modern dünyanın telekom uygulaması aslında uzay demek. Çünkü bizim kullandığımız cihazlar gayet iyi biliyorsunuz uydu demek.
Evet, uydu tabii.
Yani uydu ile. Dolayısıyla bizim aslında evet, haberleşme uydu.
Haberleşme uyduları kanadı.
Çok uzun zamandır böyle. Ne zaman şimdi bizim niye böyle bir kitap ihtiyacı oldu? Yeni olan ne? Yeni olan şey şu aslında, orada da iki bölümde belki özetleyebilirim. Birincisi konvansiyonel, yani artık geleneksel diyebileceğimiz bir hukuk düzeni var orada. O devletler arasındaki aslında Birleşmiş Milletler önderliğinde geliştirilmiş belli bir hukuk düzeni var. Bunun mazisi de 70-80 yıl geri gidiyor. İşte şeyle ilgili ne zaman ki evet 50'li yıllar ve 60'lı yıllarda hareketlen, 60'lı 70'li yıllarda şekillendi hukuki tarafı diyebiliriz ama Soğuk Savaş döneminde biliyorsunuz Rusya ile Amerika böyle mücadeleye girdi.
50'li yıllara. Evet. Uzay yarışı başlayınca
Uzay yarışı başladı. Uzaya gidiş gelişler tırnak içerisinde başladı. Onunla birlikte hukuk düzeni de kurulmaya başladı. Şimdi o devletler arasındaki hukuk düzeni birincisi her alanı doğası gereği düzenlemiş değil. İkincisi güncel konulara el atmış değil. Güncel konular ne? En belirgin, belki o örnekten gidebiliriz. O SpaceX şimdi NASA ile uzaya o kapsülleri gönderdi. Uzay istasyonuna düzenli diyebileceğimiz seyahatleri başlattı. Onunla birlikte tabii diğer şirketler de var, sadece SpaceX değil. İşte Jeff Bezos da işin içinde.
Virgin de işin içinde biliyorsunuz, yeni değil bunlar.
Evet.
Uzay seyahatlerine başladı.
Dünyanın en zenginleri bu alana yatırım yapmışlar.
En zenginleri yatırım yapıyorlar ve o artık telekomun dışına haberleşmenin o uydu düzeni onlar da yapılıyor elbette.
Evet. Evet.
O alanda da çalışmalar sürüyor. Ama onun dışında bir artık düzen ortaya çıktı. Neydi şu? Ya bizim gibi astronotlar dışında, öyle diyeyim, astronotlar, kozmonotlar, neyse uzay görevlileri dışında bireyler de artık uzaya gidebiliyor.
Evet.
Ve bunun şeyi başladı. Çalışmadan çok öte biliyorsunuz. Artık bu gitti.
En son 3 kişi gitmişti. Evet.
Şeyin öngörüsü yine Elon Musk. Ya bu Elon Musk bu konunun önderi, onun için yani Elon Musk atfı mecbur kalıyoruz.
Rehberimiz o diyorsun.
<laughs> Evet.
<laughs>
2030'da şey öngörüsüyle gidiyor. 2030'da uzaya artık seyahat şey hale gelecek. Uzay turizmi her bir bireye erişilir hale. Tabii belli ekonomik koşulları karşılayacak yani tabii ki.
Gücü olan. Hele bu ekonomik şartlarda biz gidemeyiz herhalde.
Çok zor. Biz gidemeyiz.
<laughs>
<laughs> Biz gidemeyiz ama işte Batılılar muhtemelen onlara hitaben diye düşünüyorum.
Evet.
Ama 2030'da o hale gelecek diyor. Daha önemlisi 2060'da Mars'ta kolonimiz olacak diyor. 1 milyon insandan bahsediyor. Şimdi buradan geri doğru gelirsek uzayda ne değişti? Uzayda esas devletlerin dışında oyuncular devreye girdi. Bu değişti. Uzayda telekomun dışı bu.
Galiba en önemlisi bu yani. Son yıllarda yani devletleri dışında özel şirketlerin devreye girmesi.
Evet. Evet. Evet, özel şirketler devreye girdi. Ya yarın öbür gün şununla karşılaşacağız özetle. Orada tarım olacak, turizm olacak, başladı, madencilik olacak. Orada belki fikri mülkiyet konuşuyor olacağız, lisanslar konuşuyor olacağız, suç konuşuyor olacağız belki hukuki tarafta. Bununla ilgili madencilik tartışılıyor.
Madencilik bir defa çok tartışılıyordu başından beri. En popüler konulardan birisi, evet.
En popüler konulardan çünkü para demek yani maden bir kısıtlı orada şeylerden var. Bir de ilginç bir şekilde asteroid madenciliği deniyor. İlk bulunan onun özellikle mi muhtemelen öyledir. Yani kıymetli madenlerin peşine düşmüşler. Neden bahsediyor? Mesela platinyumdan bahsediliyor, altından bahsediliyor. 27 katrilyon dolarlık bir platinum madeninden bahsediliyor. Maden demek bilmiyorum doğru mu ama işte sondaj yapılacak da çıkartılacak filan, dünyaya geldiğinde karşılığı bu. Ya öyle bizim aklımızı, zihnimizi zorlayan kaynaklar olduğunu bilim adamları artık saptadı.
Şu an yani biliyorsunuz Türkiye'de uzay ajansını kurdu.
Kurduk.
Biz uzay ajansını kurduğumuzda da eleştirenler olmuştu. Ya biz neyiz, niye uzaya? Halbuki Türkiye'nin uzay çalışmaları da dediğin gibi işte 90'larda bu uyduyla başlamış.
Aynen. Başladı. Tabii bizim uydularımız var yani.
İşte TUSAŞ, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi AŞ uydu yapıyor.
Tabii.
TÜBİTAK'ta çalışmalar var. Yani topladığınızda biz aslında uzay ajansını kurmakta geç bile kalmışız.
Geç kalmışız. Çok ya <laughs> yani biraz da öyle, belki de öyle, haklısınız.
Belki sen de kitabı yazmakta geç kalmış olabilirsin yani.
Ya uzay ajansının kurması kesinlikle doğru bir adım. Bir Sayın Cumhurbaşkanı da bir projeksiyon açıklamıştı uzay ajansı ile birlikte.
Yol haritası çizdiler, evet.
Evet, o da olumlu bir adım. Özel sektörün bana göre önü açılmak zorunda. Türkiye de bunu yapmak zorunda. Özel sektörü biraz oradaki şeyi belki bir havuç gibi görüp, tabiri caizse bir ödül gibi görüp, orada işte platinumsa platinum, tarımsa tarım, neyse oradaki kaynaktan faydalanacak.
Evet. Hı hı.
Tarımdan çok sanmıyorum öyle bir getiri olacağını ama onu maden muhtemelen.
İlk etapta da en önemlisi maden ve işte
Ama genel olarak özel sektörün önünü açmak lazım. Orada da henüz çözülememiş, dünyada da çözülemedi. Onu esas kitapta da vurgu yapıyoruz.
benim tam bana o diyecektim, o mülkiyet ne oldu?
Mülkiyet problemi var.
Tamam, güzel.
Mülkiyet problemi var. Onu
Evet, yukarıda mülkiyet neye göre?
şu an onun kuralı yok.
Evet.
Yani eski o konvansiyonel kaynaklara baktığımızda işte uluslararası uzay anlaşması diyeyim, ay anlaşması vesaire, o temel 5-6 tane uluslararası birçok devletin taraf olduğu anlaşmanın özünde şu var, kısaca yani çok sıkıcı olmadan özetleyeyim. Uzay ve uzaydaki çalışmalar mümkün olduğunca kapsayıcı olmalı, mümkün olduğunca değil, kesinlikle barışçıl olmalı ve orada bir egemenlik iddia etmemeli diyor. Ama bu devletler için söylenmiş.
Evet.
Bunu da büyük ölçü. Şimdi özel birinci soru şu.
Peki şey olacak, özel şirketlerin durumu ne olacak? Yani devletler kendi arasında belirli noktaya kadar anlaştı.
Bilmiyoruz. Evet, yani tamam anlaştık. Hatta şöyle bir şey var, yani hiçbir devletin hükmü yok ise onu düşündürüyor insana. Güntay Bey de Görkem de gidip orada bir düzen demek ki kurabilir orada. Yani Elon Musk'ın aslında o anlamda önerisi böyle çok fantastik, çok uzak bir şey değil. Ve gittiği zaman bilmiyoruz. Yani orada işte diyelim ki Mars'ta mesela tarım yapılabilecek altyapı, radyasyonu tartışılıyor. Yani şüphesiz onlarca tıbbi konu var, gıda ile ilgili konu var ama onları kenarda tutalım, alanımız değil. Onların ideale yaklaştığını kabul edersek şu an tarım yapılabilecek durumda. Gittiğinde işte bir şey yetiştirdi orada, salatalık yetiştirdi, kabak yetiştirdi, avokado yetiştirdi. Onun sahibi kim olacak? Toprağın sahibi kim? Eken mi şimdi? Egemenlik yok ya. Kimse değil egemen. Bunlar çözülebilmiş değil.
Mesela uzayda çiftçi olmak yahut da uzay tarım hukuku. Zaten biz Türkiye'de mevcut tarımda hukuku çözemedik, tarımı çözemedik. Uzaydaki bu tarımı, hukuku nasıl ele aldın mesela kitap?
Şöyle yani oradaki yani çözebilmiş değiliz, öyle yanlış anlaşılmasın. Ben böyle her şeyi çözdüm filan iddiası hiç değilim yani, ama güncel böyle tartışmalar yapılması gerekir. Yapılsa sağlıklı olur. Bizim de işte sanırım şöyle bir düzenleme olur düzeyinde ancak önerilerimiz var. Uzayda çiftçi olan az önce aslında bahsettiğim gibi ya mülkiyet problemiyle ilgili. Şimdi o ta orada şeylere filan atıf yaptık.
John Locke'lara filan atıf yaptık. Yani emek var işin içinde, devlet var, çeşitli teoriler var, işte bir toprak var, toprağın üzerinde mülkiyet, yani toprak mı demek lazım ona da, o bile problem. Yani bir <laughs> tarım yapılan bir alan, çünkü bilmiyoruz ki yani bir gezegen, bir gök cismi, bir asteroidden de bahsetmiyoruz.
Evet. Ne
Şimdi mesela Mars popüler, en yakın gözüktüğü için, bu altyapıya sahip olduğu düşünüldüğü için bilimsel olarak Mars'tan bahsediyoruz ama oradaki yani toprak da değil orada bizim anladığımız gibi.
Çin gitti bir ne diyelim bir gezegen mi, bir yörünge mi veyahut da Mars'ın ayın bir tarafında yer aldı.
Ay, ay, evet, yap.
Geldi geriye. Sonradan biz de gittik aynı yerde.
<laughs> İlginç, bana şeyi anımsatıyor Güntay Bey. Bize şeyde çok dönem o da popüler oldu ya, Metaverse tartışmaları.
Evet. Aynı şey, evet.
Metaverse'de bana aynı şey. Orada da şeyi soruyorlardı. Bir böyle yine sizden iyi olması değerli bir programa katılmış. Ya diyor burada da ne olacak? İşte aynı yere gittik aldık, orada da bir şey iddia eder mi? Ya onun Metaverse için belli ölçüde kendi içinde bir hukuk düzeni var diyebiliriz. Yani hangi platform ise.
Veya kontrol edebilirsin en azından.
Ya burada tabii şey yok yani onu bilmiyoruz. Orada bir hüküm, kimse bir hüküm ve egemenlik çıkar
Ya bir kasaba uyanığı çıkar der ki baba Çinli gitti gel şimdi sen bir <laughs> buraya.
<laughs> diyebilir. Yani bir bakış açısı şu olabilir. Ya bunun hiçbir hukuki karşılığı yok. Dolayısıyla her yapılan o 60'larda 70'lerde bizim artık geleneksel dediğimiz Birleşmiş Milletler önderliğindeki düzenlemelerin her biri o şeyleri hükümsüz, geçersiz kılıyor. Yani ben oraya gittim, bayrak diktim min yansıması neyse iddia, onu her birini geçersiz kılıyor zaten kategorik olarak bir bakış açısı. Bir bakış açısı da biraz daha liberal şunu diyebilir. Ya orada bir düzenleme yok ki. Yani özel şirket Mars'a gitti. Kim ona mesela şu var. Şimdi diyelim ki bir devletler bir araya geldi, dediler ki Amerika, Çin, Rusya işte güçlü olanlar, Japonya filan neyse yani orada erişebilenler. Dediler ki bir dakika işte oraya İngiltere gitmiş veya İngiliz bir şirket gitmiş, biz şuna müdahale edelim şu sebeple. Nasıl yapacaklar yani orada hani cebri bir uygulama olacak.
Bir de kimi kime şikayet edecekler orada?
Kim yapacak? Kim kime şikayet ediyor? Karşında şey de diyebilir işte o kimse özel teşebbüs, bir dakika ben seni hangi sıfatla hangi dayanakla bunu kabul edeceğim ki, kabul etmiyorum dediğinde mesela nasıl bir karşılık, nasıl bir çünkü devletlerin gücü o. Hatta devletler üstü kuruluşların gücü de o. Biliyorsunuz işte NATO mesela değil mi? Ya belli bir araya geliyor, askeri güç kullanıyor NATO'nun yönlendirmesiyle, talimatıyla, önderliğinde neyse yani oradaki artık düzenlemeler. Uzayda yok böyle bir şey. Uzayda NATO yok ki.
Evet.
Nasıl yapacak? Yani geldi kim o?
Yerdeki NATO'yu yukarıya taşıyacağız.
Belki de öyle bir. <laughs>
Peki bir şey daha yine araştırdığımda Birleşmiş Milletler'de de bu konu çok konu. Bir uzay kirliliği, İkincisi buradan işte alçak yörüngeye, orta yörüngeye, en yukarısı neyse, nereye göndermişseniz uydunuzu, o uyduya başka birilerinin, başka bir ülkenin çalışmasının, füzesinin zarar vermesi mesela.
Evet. Evet.
Burada zaman zaman gündeme geliyor.
Ya
Bu hukuk olayı da ilgilendiriyor mu? Uzay hukuku denince.
şüphesiz yani orada mesela uzayda çevre hukuku diye ele alabiliriz veya uzayda çok aslında çok tartışılmıyor ama bilmiyorum onu yani politik olarak mı çok gündeme getirmemeye çalışıyorlar.
Evet.
Nükleer kirlilikten bahsediliyor uzayda. Uyduların şöyle sanırım bu güncel kayıt mı tekrar kontrol etmek lazım ama ya kabaca 6000 tane böyle uzay çöpünden bahsediliyor. Bu ne işte uzaya bizim insan yapımı olan bir takım uydu olabilir veya sair birçok şey işte taşıma ile ilgili
Şu an 3500'den fazla sadece Amerika'nın uydusu var yukarıda.
var. Ya onların hepsi tabii şey diye göremeyiz kesinlikle. Yani bunlar bir kirlilik diye mi?
Faal ve kirli, bir hepsi faal diye de göremeyiz. Hepsi kirlilik yapıyor diye de göremeyiz diyorsun.
Ya mesela şu tartışma ilginç. Orada özel teşebbüslerin şimdi bir sınır yok yani. Belli düzenlemeler var ama yine nasıl diyeyim iyi niyet çerçevesinde ancak değerlendirilebilir. Yoksa SpaceX şu anda uzaya kaç adet uydu gönderebilir diye böyle bir uluslararası bir kayıt yok. Buna ilişkin bir düzenleme yok. Öyle olsa bile zaten az önceki problemle aynı şeyle karşı bunu uygulanacak bir merci yok. Yani bir yandan da öyle bir gerçek var.
Ama mesela uzay turizmi demişsin, kitapta o bölümde var ya.
Evet ve çok en keyifli kısmı, en popüler de o.
Şu anda en popüler konu da o. Ama zaten uzay turizmi denince buradan onları götüren belli.
Evet, evet.
Diyelim ki yani rezervasyon yaptırdın Antalya'daki bir otele de gitmedin gibi veyahut da gittiğinde odan yok gibi bir şey söz konusu değil.
Yok. <laughs>
Götüren getiren belli.
Evet. Yani shuttle gibi o.
Dolayısıyla yukarıdaki hukuka çok ihtiyaç yok zaten, aşağıdaki hukuk onu belirlemiyor mu?
Evet yani evet bir bakış açısı bu. Yani dediğim gibi hani orada yani hukukçunun bunu söylemesi biraz tuhaf ama orada hani tıpkı nasıl yer çekimi yoksa bir hukuk düzeni de tırnak içerisinde söyleyeyim, hukuk düzeni de yok aslında. Yani o ilginç.
Evet.
Ya diyeceksin ya Görkem uzay hukuku kitabı yazmışsın.
Tabii kocaman kitap yazmışsın yani, madem yok.
<laughs> Yok o zaman, yok değil. Yok, konvansiyonel hukuk düzeni var ama güncel konuları çözen bir düzen yok. Onu kabul etmemiz lazım.
Teşekkür ediyorum yani güzel bir kitap.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Türkiye'nin uzay ajansı, uzay çalışmaları bu dönemde iyi gündeme gelmiş bir konu.
Umarım biz de yani dediğim gibi o adımlara küçücük de olsa böyle en azından farkındalık düzeyinde katkı yapabildiysem ne âlâ.
Evet.
Sizlere çok teşekkür ederim. Değer verip, önemseyip davet ettiniz.
Ben de başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
İzleyicilerimizden de uzay hukukunu merak edenler için uzay hukukunun dünü, bugünü, yarını Görkem Gökçe imzasıyla yayınlanmış durumda.
Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun.